Evet, şu an Eyüp'teyiz.
Evet arkadaşlar, lütfen gördüğünüz.
Hava güzel olunca dedik bir deniz havası alalım.
Evet, buraya geldik arkadaşlar. Çok güzel.
Evet, ama burada kazı çalışmaları var.
Ha?
Kazı çalışmaları var. O yüzden hiç oturmaya yer bırakmamışlar.
Evet arkadaşlar. Biz çok yorulmuştuk, yürüyerek geldik.
Evet, otoparka dört kat aşağıya inerek arabamızı park edebildik.
Arkadaşlar sakın otoparka bırakmayın. O kadar yol.
Çünkü otoparktan burası bayağı bir yol var.
Evet, bayağı zor.
Sahile gelmek için çok yürüdük. Evet, böyle tramvay yolu yapmışlar. O yüzden hala çalışmaları da devam ediyor.
Arkadaşlar gemi düşmüş. Ben gördüm bile.
Gemi mi düşmüş?
Evet bakın.
Aa! Evet.
Ben atlayayım mı?
Ters dönmüş.
Evet bakın.
Batmış.
Ne yapacaksın Caner Efe?
Şunu atlayacağım.
Üstüne atlayacakmış.
O bir yamulur, sen de laf içine düşersin.
Evet.
Değil mi Ömer Ege?
Şuradan bir atlarım şöyle. Ama şu gemiye atlamak uzun sürer. Bir atlarım gitti. Bu gemiye sadece burnunu atlayabilirim. Bu gemiyi sadece burnunu atlayabilirim. Sonrasını atlayamam. Bu gemiye asla atlayamam. Buna buna atlayamam çünkü olmaz.
Ömer Ege binelim mi oğlum? Gemiye binelim mi? Bak küçük küçük gemiler var. Binelim mi bunlara?
Hani binelim ne olur ya. Aa balık tutuyorlar.
Evet.
Balık geldi mi? Aa gök gelmedi.
Evet, sadece bir kişi var.
Balık tutar. Bence, bence tutar ya. Ama ilerideki... Aa,
Oh, ay, halay çekiyorlar. Horon tepiyorlar içinde. Harika. <laughs> Caner Efe ne yapıyor? Oynuyorlar oğlum. Ya düşerlerse denize halay çekerken. Horon tepiyorlar ya.
arkadaşlar bakın.
Evet. Kazlar. Ay köpek de binmiş gemiye.
Arkadaşlar buraya atlayabiliriz.
Bindireyim mi Caner Efe?
Wow, wow. Alamayız.
Binelim mi?
Arkadaşlar ama
Binelim mi ona Ömer Ege? Ha?
Caner Efe çok yaklaşma anneciğim.
Binelim gidelim ya.
Hadi binelim bir tanesine gidelim hadi. Caner Efe ama öyle değil oğlum. Sahibine söylememiz gerekiyor.
ne güzel binecektim ama ya. Ama Aa, gazla. Bunu köpek balığı yer ki.
Ama köpek balıkları buralarda olmaz.
Evet, çünkü buralar Allah.
Bak sen ileriye bak, ileriye bak.
What? Ordu var. Onun adı gaz mıydı?
Kaz.
Gaz. Gaz.
Hadi gelin bakalım.
Gidelim abi.
Gidelim abisi hadi. <laughs> Ömer Ege abisini hiç bırakmıyor, korkuyor.
Evet.
Bir şey olacak sana diye bak kardeşin korkuyor.
Aa, düşürmüşler.
Evet, çok yakından gitme.
Ay güzel.
Caner Efe'cim.
Ay ay.
Oğlum.
Dersen ama baba baba.
<laughs> Buz gibidir şimdi deniz suyu.
Ben böyle bam bam bam. Oo, o ne? Ha, balonmuş. <laughs> Evet. Wow. Ama arkadaşlar birkaç yerde demir parçalar vardı birazcık.
Evet. Caner Efe ısrarla dibinden dibinden gidiyorsun.
Ayağımızı kapıyorlar orada. Evet. Anne şimdi anne.
Efendim.
Sen de kapıyor vardı. Ama ben de onları
<laughs>
Yok yok daha yok.
Çiçek mi açmış orada? <laughs> Evet. Çıkartma tamam mı? Dursun orada. Çok güzel duruyor orada.
Abi. Abi la ben.
İnsan ve Medeniyet Hareketi'ymiş.
Kardeşim arkadaşlar.
Evet, bir yer bulduk, oturduk şimdilik.
Evet, çok yoruldum. Ara, ayaklarımdan karşılar iniyor.
<laughs> Uzaylılar mı geliyormuş? <laughs>
Caner Efe bak adanın içinde tavşanlar var. A- Bak karşıya bak, orada ada var ya. Orası tavşan adası. Bak dikkatli bakarsan kuşların arasında tavşanlar var.
Bir tane beyaz gördüm.
Beyaz değil o şey. Kahverengi bak bir tane orada yemiyor bak orada.
Aa, evet gördüm.
Aa, evet ben de gördüm şu an. Şurada ama görülür mü bilmiyorum.
Denize geldik evet. Orasını göstermedim. Aa kara kedi. Anne arkanda bak. Bakın arkadaşlar. Kara kedi.
Evet.
Bunun ismini ze- kar- siyah zeytin koyuyorum. Siyah zeytin.